Kuruluş Osman'ın 182. bölümünden sonra 183. bölüm için geri sayım devam ediyor. Yeni bölümde neler yaşanacak? Osman Bey Moğolları ne zaman mağlup edecek? Kadroya dahil olacak olan yeni beylikler. Kadroya veda edecek şok karakterler. Fatma Hatun ve Yusuf Bey arasında yaşanılacak evlilik. Bu sezon dizinin son sezonu mu olacak? Cerkutay Bey'in şehadeti. Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın 183. bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Osman Bey Kayı Obası'nı ve Moğolların ondan aldığı mülklerini geri almak için önemli hamlelerde bulunacaktır. 182. bölümün son sahnesinde Sofya'yı tuzağa düşüren Osman Bey ve Bala Hatun kızlarını Sofya'dan almaya çalışmaktaydılar. Ve Sofya'nın yanında yüzü kapalı birisi vardı. Tahminlerimize göre Sofya, Osman Bey ve Bala Hatun'a tuzak kurmuştu. Ve yeni bölümde yüzü kapalı olan kişi aslında Halime değildir. Sofya kaçmayı başaracak, ardından Osman Bey ve Bala Hatun da muhtemelen gizli karargahlarına gideceklerdir. Osman Bey yeni bölümde bir taraftan kızını kurtarmak için önemli hamlelerde bulunacak, bir taraftan da Komutan Urugan'dan Kayı Obası'nı geri almak için önemli girişimlerde bulunacaktır. Şu anda hem Moğollardan geri alınacak olan Osman Bey mülkleri senaryosu, hem de Sofya'dan alınacak olan intikam ve Poena karakterinin Halime olduğu öğrenilmesi senaryosu oldukça uzatılmış durumdadır. Bundan dolayı en geç iki bölüm içinde Osman Bey ve Bala Hatun kızlarının kim olduğunu öğreneceklerini düşünmekteyiz. Ayrıca Komutan Urugan ve Moğollar da yakın zaman içinde kadroya veda edeceklerdir. Osman Bey de tüm mülklerini geri almayı başaracaktır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yaşanılacak olan vedalardan sonra kadroya yeni yeni karakterler de dahil edileceklerdir. Önümüzdeki bölümlerde de tahminlerimize göre kadroya önemli beyliklerin dahil olması gerekmektedir. Şu anda Osman Bey cephesi oldukça güçsüz durumdadır. Bundan dolayı Osman Bey cephesini güçlendirmek için önümüzdeki birkaç bölüm içinde kadroya yeni beyliklerin dahil olacaklarını düşünüyoruz. Hatta önceki sezondan tanıdığımız Germiyanoğulları Beyliği'nin tekrardan kadroya dahil olacağını düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde de kadrodan önemli vedalar yaşanılacaktır. Şu anda Kuruluş Osman kadrosuna veda etmesi kesinleşen karakterler sırasıyla şunlardır.
Komutan Urgan, Sofya, İlbay Bey ve Begüm Hatun. 4 karakterin de ölerek kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Lakin Cerkutay Bey'in kardeşi Altuga karakterinin dizide yer almaya devam edeceğini ve çok yakın zaman içinde de Osman Bey'in safına geçeceğini düşünmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Osman Bey Kayı Obası'nı geri almayı başardıktan sonra ve Moğolların gücünü kırdıktan sonra Fatma Hatun ve Yusuf Bey arasında evliliğin yaşanılması beklenmektedir. Sezon başlarında Yusuf Bey ve Saruca Bey arasında Fatma Hatun'la evlenmek için büyük bir kıyas vardı ve rekabet içine girmişlerdi. Fakat Saruca Bey'in vedasından sonra Yusuf Bey'in de Osman Bey'in safında yer almaya devam etmesinden dolayı tahminlerimize göre çok yakın zaman içinde Yusuf Bey ve Fatma Hatun arasında evlilik yaşanılabilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın bu sezonun son sezon olup olmayacağı da merak konusu. Yapılan açıklamalara göre Kuruluş Osman'ın bu sezonu son sezon olmayacaktır. Son anda bir değişiklik olmaz ise Kuruluş Osman'ın yeni sezonu da seyirci karşısına çıkacaktır. Önümüzdeki bölümlerde Osman Bey Bursa civarındaki kaleleri fethedecektir. Uzun süredir merakla beklenen Bursa fethinin ise bu sezonda yaşanacağını düşünmemekteyiz. Yüksek ihtimalle bu sezon içinde Osman Bey Bursa'yı kuşatacaktır. Fakat tıpkı tarihte olduğu gibi Osman Bey'in hastalığından dolayı Bursa kuşatmasının yarıda kalacağını düşünüyoruz. Yarım kalan Bursa kuşatmasını da yeni sezonda Orhan Bey tamamlayabilir. Orhan Bey'in yeni sezonda Bursa'yı fethedeceğini, Osman Bey ve Holofira Hatun'un da sezon sonunda bir erkek veliahtlarının doğacağını düşünmekteyiz. Hatta Holofira Hatun ve Orhan Bey'in bir erkek veliahtları doğmadan önce de Holofira Hatun'un Müslüman olacağını ve Nilüfer Hatun adını alacağını düşünüyoruz. Kuruluş Osman'ın bu sezonunda da yüksek ihtimalle Gonca Hatun karakteri kadroya veda edebilir. Gonca Hatun'un kadroya ölerek değil de tıpkı Malhun Hatun'un veda ettiği gibi veda edeceğini düşünüyoruz. Malhun Hatun demişken Malhun Hatun karakterinin de Kuruluş Osman kadrosuna dahil olması beklenmektedir. Önümüzdeki bölümlerde Malhun Hatun karakterinin kadroya dahil olma durumu yoktur. Fakat Malhun Hatun'un kadroya dahil olması halinde Malhun Hatun karakterine önceki sezondan tanıdığımız oyuncunun yani Yıldız Çağrı Atiksoy'un hayat vereceğini düşünmemekteyiz. Zaten başarılı oyuncu Yıldız Çağrı Atiksoy şu anda hiçbir projede yer almak istemediğini belirtmiştir. Bundan dolayı illaki Malhun Hatun karakteri kadroya dahil olsa bile Malhun Hatun'a farklı bir oyuncunun hayat vereceğini düşünmekteyiz.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bu sezon içinde Kuruluş Osman kadrosundan önemli vedalar yaşanılacaktır. Çok yakın zaman içinde Cerkutay Bey karakterinin ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Cerkutay Bey'i de yüksek ihtimalle Moğollar öldüreceklerdir. Cerkutay Bey'in ölümünden sonra Altuga karakterinin Müslüman olacağını ve tamamen Osman Bey'in safına geçeceğini düşünmekteyiz. Yakın zaman içinde de Osman Bey'in yakın beylerinden bazılarının ölerek kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Bu sezon içinde dizide büyük savaşlar yaşanılacaktır. Yaşanılacak olan savaşlar sonucunda da kadrodan önemli vedalar yaşanılabilir. Bir sonraki analiz videomuzda bu konular hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.